Efendim benim de bir süredir merak ettiğim bir konuydu biliyorsunuz. Bazı isimler tarafından köpürtülen bir mesele vardı. Türkiye'de Karabük Üniversitesi'nde efendim işte Afrikalı öğrenciler tabiri caizse ortalığı Brezilya dizisine çevirmiş Karabük'te. Çok fazla hastalık çıkmış, çok fazla işte istenmeyen gebelik oluşmuş vesaire vesaire diye. Ben haberi yapan mahfillere baktım. Açıkçası zaten kuşkulanmıştım. Zaten hani topa girenlerden birisi olmadım. Hep de merak etmiştim. Sonra durmadı bu mesele. Üniversite yönetiminin işte aldığı şey, oturduğu evin kirasını ödettiğinden tutun, üç beş yerden maaş aldığına, yüz binlerce liranın havada uçuşuna dair iddialar geldi, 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 geldi. Sonra ben de olayın hakikatini araştırmak istemiştim. Yayınıma davet etmiştim kendilerini ama o zaman başka yoğunluklar vardı. Araya işte hacı ibadeti girdi, şu oldu, bu oldu falan. En son rektör hocamızdan bir telefon aldım. Dediler ki ya benim bir müsaitliğim var. Bize davet ettik. İlk defa da evdeki bu home stüdyomuzda bir konuğu ağırlama deneyimini de bu vesileyle yaşamış olduk. Ben böyle severim yüze karşı sormayı. Bilirsiniz sert sorulardan. Bu anlamda da güzel bir vesile oldu. Ben şimdi tam olarak bunu açıkçası hocam merak ediyorum yani. İşin arka planı nedir? Fatih Kırışık değil mi?
Evet, Fatih Kırışık.
Evet. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasıl ev stüdyomuz?
Oldukça beğendim. Gerçekten <laughs> ortam çok hoş. Çok güzel bir ofis hazırlamışsınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Arkanızda da hemen Kaan var.
Hmm.
Aksungur var. Abdülhamit Han sondaj gemimiz var. T B iki var.
Hmm.
Devrim arabası var. Arkanız sağlam yani şu anlamda baya.
Maşallah. Ülkemizin gururları burada.
Evet, evet. Hocam nedir bu yabancı öğrenci mevzusu? Yani işte Türk kızlarıyla işte cinsel ilişki yaşıyorlar, işte hastalık saçıyorlar, işte hiçbir denetim yok, okul e, Brezilya dizisine dönmüş durumda gibi bir algı oluşturulmak istendi. Nitekim hala Karabük Üniversitesi yan yana anılıyor bu hadise yani. Öyle bir yerleştirdiler ki bunu.
Evet. Şimdi bu işin tabii gerçek boyutunda açıkça şunu söylemek istiyorum. Bir bardak suda ya da bir kaşık suda fırtına koparmak diye tabir edilir ama ortada bir kaşık su da yok. Dolayısıyla su olmayan yerde bir fırtına koparılması, bir manipülatif, dezenformatif haberler yapılması söz konusu. Uluslararası öğrencilerimizle biz Karabük'te, Karabük Üniversitemizde son derece mutlu, sorunsuz, güzel bir barış içerisinde, huzur içerisinde bir eğitim öğretim yılı geçiriyorduk.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın Karabük'e geleceği salı günü belli olmuştu. Bu manipülatif haberler Mart iki bin yirmi dörtte Cumhurbaşkanımızın gelmesi haberinden hemen sonra o gün akşam başladı.
Hı
Sonra bir ertesi gün çarşamba günü giderek işte uluslararası hesaplardan bu süreç başladı. Sonra ulusal hesaplarda görmeye başladık. Çarşamba günü akşama kadar çok yoğun bir dezenformatif haberler söz konusu oldu. Sosyal medya paylaşımları söz konusu oldu. Perşembe günü bu artık çok ciddi bir boyuta ulaştı. Çok aşırı düzeyde sosyal medya paylaşımları yapılmaya başlandı.
Hı hı.
Ve Cuma günü Cumhurbaşkanımız geldi. Cuma günü Cumhurbaşkanımız geldikten sonra bu haberler giderek etkisini kaybetti. Biz tabii burada şehrimizde araştırdığımızda biliyorduk zaten bu tabloyu. Herhangi bir bulaşıcı hastalık tehlikesi şehrimizde yok.
Hı hı.
Diğer illerle karşılaştırdığımızda AIDS hastalığı gibi veya diğer cinsel yolla bulaşan hastalıklar gibi veya diğer bulaşıcı hastalıklar konusunda Karabük şehrinin nüfusuna göre diğer illerle karşılaştığında ortalamanın son derece altında olduğunu gözlemliyoruz bu sayılar. Dolayısıyla hastalık haberleri tamamen gerçek dışı.
Hı hı.
Aynı zamanda işte bir e, internet sitesinde işte bu veriler paylaşıldı. İşte şu kişi e, şu kişiyle yatmış, şu hastalığa yakalanmış falan gibi ifadeler bulunmaktaydı. O sitenin sahipleri de siteye kaçak giriş olduğunu, yasa dışı giriş olduğunu, bunları kendilerinin paylaşmadığını, e, hesaplarının hacklendiğini ifade ederek bunların doğru olmadığını ifade ettiler. Dolayısıyla
Nerede ifade ettiler bunu? Savcılığa suç duyurusunda bulunduğunuzda savcılık makamında mı söylediler yoksa tepkiler gelince kendileri mi açıkladılar?
yok, kendi sitelerinden Evet, kendi sitelerinden açıkladılar.
Hı.
Dolayısıyla e, haberlerin kaynağı açısından baktığımızda e, bir problem olduğu gözlemleniyor. Aynı zamanda şehirdeki hastalık iddialarına baktığımızda bunun gerçek dışı olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
İşte e, onun dışında şiddet haberleri ön plana çıkarılmıştı. İşte Karabük'te Afrikalı öğrenciler tabiri caizse dehşet saçıyor.
Evet.
Herkese saldırıyor, dövüyor, kavga çıkarıyor, her yeri rahatsız ediyor.
Evet.
Kesinlikle böyle bir tablo söz konusu değil. Daha geçenlerde şehrimizdeki esnaf arkadaşlarımız bizi ziyaret ettiler. Dediler ki Afrikalı öğrencilerimizden biz son derece memnunuz.
Hı hı.
Herhangi bir sıkıntımız, problemimiz yok.
Hı hı.
Bu öğrencileri basındaki haberlere bakma suretiyle lütfen azaltmaya gitmeyin diye ifade ettiler.
Hı hı.
Şehrimizde iki bin yirmi dört yılında yaşanan sadece bir tane şiddet olayı var. Ee, uluslararası öğrencilerimizle ilgili. O da çok küçük, herhangi bir darpa meydan vermeyen bir olay. Dolayısıyla iki bin yirmi dört yılını da herhangi bir şiddet olmaksızın, hastalık bulunmaksızın rahatlıkla atlatmış bulunuyoruz.
Hı hı.
Üniversitemizde ve şehrimizde tam bir huzur havası bulunuyor.
Hocam peki bu üniversitede cinsel ilişki iddiaları da vardı. Yani kampüste vesairede bu denetimi sağlayabiliyor musunuz? Bunu gerçekten samimi olarak soruyorum.
Elbette
Yani şöyle, bu adamların hani üstüne G P S takıp takip edecek durumunuz yok. Bu sizin asli göreviniz de değil ama asli göreviniz nedir? Oradaki huzuru, asayişi sağlayabilmek. Yoksa evde ne yapıyorlar hocam bunu bilemezsiniz yani. Bu mümkün değil.
Yani. Ama bunun hakkında atıyorum toplum sağlığını, toplum huzurunu riske eden bir şey varsa en fazla ne yaparsınız? Savcılığa suç duyurusunda bulunursunuz. Kolluk kuvvetleri harekete geçer. Her keza böyle bir şey hakkında da suç duyurusunda bulunsanız bu sefer insanların özel hayatlarını gözetliyor diye oradan da bir linç yersiniz ama genel olarak yani sizin yetki alanınızdaki kampüslerde yani hiç mi yaşanmadı bugüne kadar bir şey yani? Böyle bir şey de hani bilmiyorum.
Evet. Biz kampüsümüzde, üniversite binalarımızda, yurtlarımızda herhangi bir yerde buna ilişkin en ufak bir bilgi bize ulaşmış değil.
Hmm.
Böyle bir problem olduğunda soruşturma ve inceleme süreçleri dediğimiz hukuki süreçleri izliyoruz.
Hı hı.
Bu süreçler sonucunda cezalandırma durumu ortaya çıkabiliyor. Ancak buna ilişkin ne üniversitemizde, ne kampüsümüzde, ne fakülte M Y O binalarımızda en ufak bir problem, bir sorun, buna ilişkin herhangi bir sorun yaşanmış değil.
Hmm.
Olsa zaten mutlaka haberimiz oluyor. Üniversitemizin her tarafını kameralarla donattık. yirmi dört saat boyunca izliyoruz.
Aman hocam aynısını <laughs> Boğaziçi Rektörümüz Naci Hoca, ya kamera sayısını artırmam lazım. Burası koca bir ilçe gibi. Kız öğrencilerimiz geliyor şikayette bulunuyor. İşte bazı vakalar yaşanıyor dediğinde oradan da linç yediler. Şimdi kamera artırsanız suç biliyorsunuz burada.
Evet.
Artırmasanız suç. O yüzden işiniz kolay değil ama hani böyle bu tarz vakalarla ilgili dosya açılmış mı diye merak etmiyor da değilim açıkçası yani.
Evet.
Siz diyorsunuz ki böyle bir şikayet falan da yok yani.
Evet.
Hocam peki gelelim sizin şu iki yüz üç yüz bin liralık maaşlarınıza, işte falan şirketten Kardemir'den mi alıyor dediler.
E, Teknokent'ten, işte enstitüden, her yerden para alıyormuşuz.
Teknokent'ten bir iki yüz alıyormuşsunuz. Enstitüden bir üç yüz beş yüz oradan alıyormuşsunuz.
Evet.
Ee, ev kiranızı oralara ödetiyormuşsunuz falan. E hayırlı olsun hocam. Siz şeyi bulmuşsunuz yani hani kameraları da bantlıyorsanız bu iş tamamdır. <laughs>
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii bu basın hürriyeti ile ilgili ben hukukçuyum. Pek çok çalışma yaptım, projeler yaptım, makaleler yazdım.
Hı hı.
Tabii basın hürriyeti iftira hürriyeti değildir. Basın hürriyeti tehdit etme hürriyeti değildir. Basın hürriyeti de hukuk kapsamında belli sınırlamalara tabidir. İşte siz iddia ediliyor, konuşuluyor, işte duydum, şu kişi böyle söyledi şeklindeki asparagas, gerçek dışı, hayal mahsulü ifadelerinizi basın hürriyeti kapsamına alamazsınız. Dolayısıyla burada yapılan şey tam anlamıyla bir basın hürriyetinin yanlış anlaşılması durumu.
Hı hı.
İşte biri yazıyor, şuradan şu kadar alıyor, buradan bu kadar alıyor, oradan o kadar alıyor. Şimdi bunun delili nerede? Hukukta en önemli kaidelerden bir tanesi iddia sahibi iddiasını ispat etmekle mükelleftir.
Hı hı.
Şimdi bakıyoruz ki bir takım kişiler iddialarda bulunuyor. Bunu sosyal medyaya taşıyor. Medyada haber olarak gösteriyor. İşte şuradaki rektör şu kadar alıyormuş, buradaki rektör bu kadar alıyormuş, şuradaki bürokrat bu kadar alıyormuş şeklinde bunu yapıyor. Kesin olarak veriyor. Peki elinde bir belge gösterebiliyor mu?
Hı
Hayır, gösteremiyor. Bir delili var mı? Hayır, yok. Peki o zaman bu ne olmuş oluyor? Üretilmiş, kurgulanmış bir yalanın, bir iftiranın pazarlanması niteliğinde oluyor. İkincisi, e, iddiasını ispat etmekten öte bir iddia ortaya atıp bunu karşı tarafa sen ispat et diyor. Şimdi bu da tamamen hukuka, insan haklarına, anayasamıza son derece aykırı bir durum. Şimdi siz birisine bir şey söylüyorsanız o zaman ispat etme sorumluluğu size aittir. Hı hı. Ama ispat edemiyorsanız o zaman müfterisiniz, iftiracısınız, yalancısınız demektir. Dolayısıyla burada ben size şunu söylüyorum, hakkınızda şu, şunu duydum, şu konuşuluyor, şu iddia ediliyor deyip hadi bunu bakalım ispatla demek hukuka da sığmaz, ahlaka da sığmaz, gazeteciliğe de sığmaz diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu iddiaların tamamı gerçek dışıdır. Hem üniversitemiz hem şahsımız, bütün ödemeler, bütün harcamalar Sayıştay tarafından düzenli olarak her yıl denetlenmektedir. Bu denetim sonuçlarında üniversitemizin son derece başarılı olduğu görülmüştür. İşte ortaya çıkabilecek her türlü riskleri ortadan kaldıracak önlemler Sayıştay'ımız tarafından belirlenir, ifade edilir. Dolayısıyla bu anlamda Sayıştay denetimini her yıl geçiren bir kurum olarak son derece başarılı olduğumuzu üniversite olarak söyleyebilirim.
Ya şöyle, bu bahsettiğiniz üniversitenin iç biraz dengesiyle alakalı ama sizin şahsınızda başka başka yerlerden gelirler elde ettiğiniz açıkçası burada hani asıl soru. Ee, onu nasıl cevaplıyorsunuz?
Evet.
Alıyor musunuz? Teknopark'tan ayrı, işte başka iştiraklerden ayrı falan maaş.
Evet. Şimdi tabii Teknokent e, yönetiminde yönetim kurulu başkanı olarak bulunuyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda tabii yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız var. İlimizde Ticaret Sanayi Odası Başkanımız, Kardemir'den sorumlu, Kardemir'in payından sorumlu yönetim kurulu üyemiz, yine belediye temsilcimiz, İl Özel İdaresi temsilcimiz bulunuyor.
Hı hı.
Hepsi toplantıya giriyor.
Hı hı.
Bu toplantıda şuna imza atıyoruz. Bu bütün belgelerde, delillerde açıkça sabittir. Siz de gördünüz ilgili belgede bütün e, buradaki yönetim kurulu üyelerimiz şunun altına hepsi imza atar.
Hı hı.
Hiçbir yönetim kurulu üyesine, yönetim kurulu başkanına aylık, aidat, ücret, huzur hakkı ve benzeri e, hiçbir gelir, aylık maaş ödenmeyecektir şeklinde açık bir madde var.
Hı.
Dolayısıyla bunu anlamak son derece kolay. Buna ulaşmak da son derece kolay. Ancak burada maksat üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Burada maksat bir manipülasyon, dezenformasyon oluşturup toplumdaki algıyı bozmak, itibar suikasti yapmak. İşte Demir Çelik Enstitüsü kurumumuzdan işte aylık yüksek miktarda paralar aldığımız iddia ediliyor. Demir Çelik Enstitüsü'nden böyle bir rakamın alınması ne mümkün, ne imkan dahilinde, ne de böyle bir bütçe ödeme kayıt söz konusu değil. Dolayısıyla bunu da bildikleri halde açıkça bu iftirayı atmaktan da çekinmiyorlar. E, fakat Demir Çelik Enstitümüz de yine denetime tabi. Kendisinin de hiçbir ödeme yapılmadığına dair belgesi, evrakı var. Diğer birimlerimizden de aynı şekilde işte ev kiramızla ilgili e, ifadeler söz konusu olmuştu.
Ev kiramızı kendimiz ödüyoruz. Orada bir rakam ifade etmişler. Bu rakamın da tamamen gerçek dışı olduğunu açıkça görüyoruz. Siz de gördünüz, kiramızı kendimiz ödüyoruz.
Hocam
Biz kiracıyız. Bize iddia edenler, bir takım şeyler söyleyenler mülk sahibi, çok büyük gelirler sahibi, villa sahibi, Mercedes sahibi ama bize yönelik gelince işte iddia ediliyor, şöyle oluyor, böyle oluyor diyebiliyorlar.
şöyle, yani sizin hatanız şu, muhtemelen eviniz yedi katlı değil.
Evet, maalesef.
Ee, asansör de yok kendisine ait.
Maalesef.
Evet, yani o, o tarz yedi katlı bir villada otursaydınız şey diyebilirdiniz. Ya ben bu kirayı ödüyorum da hani yardım alıyorum falan, ne bileyim altın bozdurdum falan diyebilirdiniz. Fakat bunları demediğiniz için bunlarla uğraşıyorsunuz işte. Yani ben ne demek istediğinizi gayet iyi anlıyorum. Benim takipçilerimle e, kurduğumuz bu organizasyon aslında burası bir YouTube kanalı. Ben burada anlatıyorum. Onlar beni dinliyorlar falan değil. Ben de onlardan öğreniyorum. Beraber yanılıyoruz bazen yani. Bazen de haklı çıkıyoruz. Yani çok şükür ki genellikle haklı çıkıyoruz. Bu da izleyenlerin de emin olun farkında olacağı şey şu olacaktır. Yerelde maalesef böyle bir mafya düzeni kuruluyor. Ve bu mafya düzeni içerisinde bazı gazeteciler kendilerini tırnak içerisinde şehrin ağası olarak konumlandırıyorlar ve haraca giriyorlar. Kısa bir dönem de olsa yerel medyada çalışmış bir gazeteci olarak artık on üçüncü yılım bitiyor gazetecilikte. Valiyi tanımayan, işte belediye başkanına tırnak içerisinde posta koyan, efendime söyleyeyim, rektöründen işte sağlık il müdürüne kadar herkesi dizayn etmeye çalışan bu tipler yiyemedikleri kişileri böyle hedef tahtasına oturturlar. Burada da en büyük kozları günlük üç yüz kişinin bile girmediği haber siteleri veya saçma sapan Facebook sayfaları falan değildir. Asparagas haber yapmaktan yüzü kızarmayan ancak etki gücü yüksek ulusal isimleri bunlara bunları servis edip oradan kendilerine güç devşirmek yani. O yüzden ben neyle karşılaştığınızı üç aşağı beş yukarı anlıyorum. Ama niye karşılaştığınızı açıkçası çözmeye çalışıyorum. Kim sizden neyi istedi de siz vermediniz de başınıza bunlar geldi? Hadi biraz açık konuşalım.
Evet, tabii e, siz yerel düzeyde de gazetecilik yapmışsınız.
Ha.
Ulusal düzeyde de son derece sevilen, ciddi ölçüde izlenen, takip edilen bir gazetecisiniz.
Teşekkür ederim.
E, tabii siz olayın fotoğrafını çok güzel bir şekilde çektiniz.
Tahminim doğru mu?
Elbette tabii e, bizden e, işte kurumlardan talep edilen bir takım istekler, talepler oluyor. Tabii biz bir şirket değiliz.
Hı hı.
Bir şirket olmadığımız için işte e, reklam verip, ödeme yapıp e, bu tür e, şeyleri kontrol altında tutamıyoruz.
Evet.
Ama işte bize e, bir takım kişiler gelip bazı taleplerde bulunuyor. İşte şu kişiyi işe alın, işte e, bize şu kadar personel çalıştırıyoruz, şu kadar ödeme yapıyoruz, bize destek olun gibi şeyler oluyor. Dolayısıyla biz üniversiteyiz, bir kamu hizmeti yapıyoruz. Bu kamu hizmeti yaparken öğrencilerimize, halkımıza, milletimize, ülkemize en iyi hizmeti vermekle yükümlüyüz.
Hocam siz birisinin ayağına basmışsınız. Yani şöyle olur benim bildiğim, sadece personel olarak değil yani bir yerde bir ne bileyim yeni bir yerleşkede bir kafenin belli bir markaya verilmesi olur. Ne bileyim temizlik malzemelerinin belli bir şirketten alınması olur. Böyle şeylerde atıyorum şu anda beni mesela Uşak'tan izleyen e, takipçim de Uşak'taki yerel gazetenin aslında arka planda ne işler yaptığını biliyordur. Zonguldak'tan izleyen de biliyordur yani. Çünkü gazeteler günümüzde para kazanmazlar hocam. Ve yerelde maalesef şöyle bir düzen var. Diyor ki ben yazdığımdan değil de yazmadığımdan kazanırım diyor. Diyelim ki gelir sizin kapınıza Fatih Hocam hani sizin hakkınıza yazmak istemiyoruz. Ama işte hani şu taleplerimizi karşılayın. Siz de orada ya ben üniversitenin sonuçta sahibi değilim. Prosedürün neyse o girin ihaleye alın dediyseniz sizin başınız yanmış hocam. Geçmiş olsun yani. Bir de şimdi şeye gidiyoruz. Rektörler yeni, yeniden atanacak galiba değil mi?
Evet, tamam.
Önümüzdeki aylarda. E burada gaza basacaklar yani sizi bir şekilde orada yıpratmak için. Çünkü sizi yiyebilirlerse yerinize gelenin gözünü korkutmuş olacaklar gibi yani. Bilmiyorum yanılıyor muyum? Siz biliyorum bir hani devlet adamlığı refleksiyle şey yapmaya çalışmıyorsunuz. İşte olayı kişiselleştirmemeye çalışıyorsunuz belki ama benim gözümde canlanan manzara maalesef bu yani. Bizim ülkemizde sürekli yalan haber yap- yapan ancak bir türlü yüzü kızarmayan ulusal kişiler var ve bunların yerel ağlardaki taşeronları var. Maalesef sistem böyle hocam.
Biz tabii burada şunu önemsiyoruz. Elbette ülkemize, milletimize hizmet etmek istiyoruz. Bunu hizmet ederken üniversitemizin bütçesini öğrencilerimizin, milletimizin faydasına kullanmak zorundayız. İşte farklı kanalları zengin etme, gelir kazandırma, imkanlarını arttırma gibi bir durumumuz söz konusu değil.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bizim ana amacımız bütçemizi hukukun bize verdiği yetkiler içerisinde doğru yerlere doğru şekilde kullanmak.
Evet.
Bilimin hizmetine sunmak, milletimizin bize emanet ettiği öğrencilerimizin hizmetine sunmak istiyoruz.
O yüzden hep olumsuz şeyleri konuştuk. Bence programı bu kısmını en azından biraz olumlu şeylerle kapatalım. Karabük Üniversitesi adına e, izleyenlerimizin de zihninde güzel şeyler kalsın. Güzel şeyler de var desek Karabük Üniversitesi'nde şöyle üç başlıkta nasıl sıralarsınız?
Evet, bizim bilim merkezi üniversite olma e, özelliğimizi slogan haline getirdik. Dünya birincileri çıkardık. Mühendislik fakültesinde dünya birincimiz var. İlk onda hocalarımız var. İlk yirmide hocalarımız var. Dünyada ilk yirmi, ilk on. Dünya birincisi. Tıp fakültemizden dünya birincisi hocamızı çıkardık. Yine Türkiye çapında Gençlik Spor Bakanlığımızın yaptığı çok güzel bir proje var. Üniversite Öğrenci Kulüpleri Destek Projesi. Burada Türkiye birincisi olduk. Dört dönem boyunca çok sayıda proje verdik. Kabul olunan proje sayısında Türkiye'de birinci üniversite olduk.
Süper.
Yine tarımsal biyolojik bilimler dediğimiz bir genel disiplin alanı var. Burada tıp fakültesinden, orman fakültesinden, fen fakültesinden, farklı Fakültelerimizde, M Y O'larımızdan hocalarımız çalışma yapıyor. Bu çalışmaların sonucunda Türkiye'de yirmi dokuzuncu sıradan girdik ilkin, sonra ikinci sıraya çıktık, şu anda birinci sıradayız.
Hmm.
Dolayısıyla pek çok alanda üniversitemiz gelişiyor, güçleniyor ve Türkiye'de yükseliyor. İşte altmış dördüncü sıradan başladığımız Türkiye çapındaki üniversiteler arasındaki derecemizde geçen yıl elli dördüncü sıraya yükseldik.
O çok güzel.
Akademik teşvikte tarihimizde hiç olmadığı kadar yükseldik, büyük bir rekor kırdık. Aynı zamanda hocalarımızın yaptığı proje sayısında beş misli artış gerçekleşti. Öğrencilerimizin yapmış olduğu proje say- sayılarında olağanüstü bir artış gerçekleşti.
Hocam bu geçtiğimiz günlerde bir şey açıklandı. Global Rank açıklandı. Şeyde görmüştüm. Boğaziçi Üniversitesi de bayağı bir sıra atlamış. İlk dört yüze mi girmiş? beş yüze mi girmiş? Öyle bir şey olmuş.
Evet.
Global Rank'teki durumunuz ne?
Şimdi on bir tane üniversite sıralaması yapan e, ranking kuruluşu var, derecelendirme kuruluşu var.
Evet.
Bu on bir kuruluştan beş tanesinde üniversitemiz derece yapıyor, derece alıyor.
Hmm.
Mesela Webometrics sıralaması var. Webometrics sıralamasında son üç yıl içerisinde beş yüz doksan üç basamak yükseldik.
Olsun. Hocam şu anda hemen hemen üstünüz beş sıra üstünüz beş sıra altınızda Avrupa'da hangi üniversiteler var mesela? Yani gözünüze takıldı mı bilmiyorum. Ezberinizde var mı yok mu o yüzden yani mazur görün sorumu bilmiyorsanız yani şey yapabiliriz.
Evet. Yani şu, tabii dünyada kırk bine yakın üniversite var.
Evet.
Bu kırk bine yakın üniversite arasında işte yaklaşık sekiz bin Amerika Birleşik Devletleri'nde. Üniversitemiz bin beş yüz, bin sekiz yüz hatta bin beş yüz bin yedi yüz bandında yer alıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla üniversitemizin bu bantta yükseldiğini görüyoruz.
Hı hı.
İşte kırk bine yakın üniversite arasında ciddi bir başarı gösteriyoruz.
Evet. kırk.
Türkiye'de de e, iki binden sonra kurulan üniversiteler arasında on beşinci sıradayız.
Hmm.
Şu anda Türkiye sıralaması olarak geçen yıl elli dördüncü sıraya yükselmiştik. altmış dörtten elli dörde yükseldik.
Hı hı.
Şu anda da ilk ellinin içerisinde olduğumuzu düşünüyoruz.
Hmm.
Bizim hedefimiz ilk yirmiye girmek kısa süre içerisinde ve araştırma üniversitesi olmak istiyoruz.
Evet, yani aslına baktığınız zaman hani çok üniversitelerin yanında iki binden sonra kurulduğunuzu göze alırsak ciddi bir başarı. İnşallah yaparsınız hocam.
İnşallah.
İnşallah Karabük Üniversitesi ve Karabük şehri de bu tarz böyle asparagas haberlerle değil de daha çok bilimle, ilimle, efendim söyleyeyim akademik çalışmalarla falan gündeme gelir. Benim biliyorsunuz ben hani e, duyduğumu sorarım efendim. Yine sordum. Fatih Hoca da sağ olsunlar cevapladılar. Artık takdir sizin. Bütün konuşma boyunca Fatih Hoca'nın tarafıma ilettiği bütün o dekontları, belgeleri de şuracıklara yerleştirmek suretiyle belgelendirelim. Biz malum yani belgesiz konuşamıyoruz. Belgesiz konuştuğumuz zaman önce siz eleştiriyorsunuz ki haklısınız, eleştirin zaten. Ama bu işin çözümü böyle asparagas konuşanlara kulak asmamaktır diye düşünüyorum ki gerçekten kamu hakkını, yetimin hakkını düşünerek hareket eden insanlar daha cesur olabilsinler. Bu tarz böyle e, şehir eşkıyalarına karşı daha kendilerini savunabilsinler diye en azından benim şahsi düşüncem. Hocam teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.